Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, Dark Moon Tomb e, Bonfire'ına ışınlanmış bulunuyorum. Bir önceki videomuzda böylesi bir yüzük elde etmiştik. Dark Moon Seance Ring diye. E, bunu takmanız durumunda buradaki illüzyon duvarı kayboluyor. Kaybolmasıyla birlikte şu arka taraftaki kapıya doğru ilerleme imkanınız oluyor. Çıkartabilirsiniz daha sonrasında, sürekli olarak takıyor olmanıza gerek yok. Çıkartabilirsiniz. Geldik buraya.
Halt! This is the tomb of the great Lord Gwyn. Tarnished it shall not be by the feet of men. If thou art a true disciple of the Dark Sun, cast aside thine ire. Hear the voice of mine self, Gwyndolin, and kneel before me.
Diyor ki dur. Dur yolcu. Sakin. Buradan diyor öteye gitmemen lazım. Burası Lord Gwyn'in aslında mezarlığıdır. Eğer ki diyor sen gerçekten e, Dark Sun'ın bir şeyiysen, bir e, Dark Sun hani karanlık güneş gibi düşünebilirsiniz. E, Dark Sun'ın bir e, nasıl diyelim, müridi diyelim, müridiysen benim ben Gwyndolin'in seslerini duy ve önümde diz çök. Diz çöküyoruz.
O disciple of the Dark Sun, thou hast journeyed far. Hear my voice. If thou shalt swear by the covenant to become a shadow of Father Gwyn and Sister Gwynevere, a blade that shall hunt the foes of our lords, then I shalt protect thee, safeguarding thy person with the power of the Dark Moon.
Kendisinin kanatına girme imkanımız var. Eğer ki diyor, eğer ki diyor sen hani e, babam Gwyn ve kız kardeşim Guinevere'ı e, yolundan gitmeye e, şey yaparsan, onlara uymaya, onların e, hedefleri doğrultusunda hareket etmeye e, ant içersen, ben de diyor Dark Moon'un, yani Dark Moon da hani karanlık bir e, ay gibi düşünebilirsiniz ama bunlar hani Dark Souls evreni biraz daha böyle fantastik içerikler gibi düş, düş, e, ifade etmekte fayda var. İlerleyen oyunlara biraz daha açıklayıcı oluyor bunlar. Yani Dark Moon bir nevi e, nasıl diyelim, ay ama hani onunla ilişkilendirilen büyüler ve mucizeler vesaire var. Ben diyor onun gücüyle seni e, koruyor olacağım, senin e, sağlığını gözetiyor olacağım diye bir yorumda bulunuyor. Katılıyoruz Covenant'ına. Katılmakla birlikte Blue Eye Orb, Dark Moon Blade Covenant Ring'i elde ediyoruz. İsterseniz Blue Eye Orb'u kullanın, isterseniz Dark Moon Blade Covenant Ring'i takılı olarak oyun oynayın. Oyunun şu an serverları kapalı. Serverları açık olsaydı bu yüzüğü taktığımızda e, Anor Londo'ya gelen oyuncuları otomatik olarak invade edebiliyor olacaksınız. Aklınıza bulunsun.
Very well. Now thou art a blade of the dark moon, hunteth the enemies of the lords by the power of the dark sun.
Sen diyor artık Dark Moon'lardan bir tanesisin. Ee, sen diyor hani bu e, Lord'lara karşı gelenleri bul, onları e, avla şeklinde. Tabii ki yani Anor Londo direkt geliyor olması bir karakterin şey olmuyor. Lord'lara karşı olması anlamına gelmiyor. Karşı olmasının tam nasıl bir şey olacağını gösteriyor olacağım. Şimdi burada Souvenir of Reprisal denilen bir item vardı. Biz bunlardan birkaç tane lootlamıştık. Bunları teslim ederseniz, mesela bende şu an bir tane var. Teslim ederseniz Covenant'ta aslında şeyiniz artıyor. Rankınız artıyor. Covenant'taki rankınızı arttırarak Dark Moon Blade denilen ve aslında oyunda hani özellikle mucize build'ı giden arkadaşların kullanmak isteyebileceği müthiş bir mucize elde etme imkanınız oluyor. Ee, Souvenir of Reprisal'ları karga görünümlü insan karması olan ee, düşmanları öldürerek Painted World of Ariamis'te farmlayabilirsiniz. Yani bunlar sonuçta Platinum Achievement için geçerli. Gerekli daha doğrusu. Geçerli, gerekli. Dolayısıyla onları orada farmlayabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Buradan kalktık. Diz çökmek yerine biz seninle savaşmak istiyoruz sevgili karakter deyip içeri giriyorum.
What foolishness! Why would a blade of the dark moon trespasseth upon the great lord's tomb? Mark the words of mine self, Gwyndolin. Thou shalt not go unpunished.
Burada verdiği diyalog Covenant'ta olmanıza ve olmamanıza bağlı olarak değişir. İlk başta mesela dediği şey şu. Bu diyor ne ahmaklıktır. Nasıl olur diyor Dark Moon'un e, Covenant'ında olan biri gelip e, şey yapar. Hani bu e, mezarlığa girer tadında. Burada sol sağ yapmak en güzeli bu saldırısında. Ki en istediğimiz saldırısı aslında bu. Bir de büyü saldırıları var. Çok güzel. Uzun atıyorsa büyüyü bu şekilde bir Soul Spirit'ına bir büyü atıyor. Bu büyü şu duvarlardan geçer. Ama şu şekilde yapmakta olduğu büyüler duvarlardan geçmez. Işınlanırken kendinize tekrar vurabiliyorsunuz. Hani görünmez olduğunda direkt ışınlanmış olmuyor. Yaklaşık beş dakika boyunca aralıksız koşar koşarsanız bu yolun sonuna varabiliyorsunuz. Yakınına gittiğinizde kesinlikle ışınlanır.
Oh, heretic!
Swathed in dark, an eternal curse upon thee.
Ey diyor kafir. Karanlıklar içerisinde böyle yoğrulmuş gibi de düşünebilirsiniz. Hani sana diyor ebedi bir lanet diliyorum. Hani asla kendini toparlayama şeklinde bir yorumda bulunuyor kendisi. Buradan dümdüz ilerlersek aslında bir gerçeği öğreniyoruz. Yani bu arkadaş bir aslında yalanı korumakla görevli olduğu için e, bu kadar kızgın. Burası Lord Gwyn'in e, bir mezarlığı olarak geçiyor ama Lord Gwyn denilen karakterin kendisi burada yok. Bu sandık her zaman için boştur. Yani şurada Lord Gwyn diye biri yok. Sadece birkaç tane konmuş olan çiçek var. E, bu arkadaş aslında yalan söylüyor gibi düşünebilirsiniz. Sunlight Blade'i elde ediyoruz. E, mucize kullanan arkadaşlar veya mucize giden arkadaşların kullanabileceği müthiş bir e, silah buff'ı aklınızda bulunsun. Buradan Brass Armor setini elde ediyoruz. Brass Armor seti bizim Anor Londo'daki Firekeeper'ımızın kullanmakta olduğu setti. Benim en sevdiğim setlerden bir tanesi budur. Hızlı dönmek adına direkt Homeward Bone'la dönüyor olacağım. Şimdi Anor Londo'ya dair bir gerçeği aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Anor Londo aslında böyle günlük güneşlik bir yer değil. Chamber of the Princess'e ışınlanıyorum. Şu an aslında içerisinde bulunduğumuz dünyanın nasıl bir dünya olduğunu ifade etmek anlamında da çok güzel bir e, içerik olacak burası. Geldim buraya. Hanımefendiyi hatırlarsınız. Yani ne olduğunun bir önemi yok yani. Herhangi bir şeye saldırabiliriz. Dikkat edin, kayboldu. Yani bir anda kayboldu. Herhangi bir mesela ruh vesaire falan da vermiyor. Yani günün sonunda aslında bu karakter bir illüzyon. Gerçek değil. Bu tamamen aslında Gwyn'in kurmuş olduğu bir tuzak. Evet, bu arada Attunement'ı yirmi sekize çıkarmış olduk. Harika. Bu aslında Gwyn'in kurmuş olduğu bir tuzak. Yani buraya tamamen hani güçlü, işte başarılı diye ifade edeyim şeyler gelsin. Ee, nedir adı? Undead'ler gelsin. Bu arkadaştan Lord Vessel'ı alsın ve günün sonunda Gwyn'in yolundan ilerlesin diye konmuş olan bir karakter, bir illüzyon ve bu illüzyonu aslında Gwyndolin koyuyor. Guinevere karakteri gerçekten var ama çok yıllar öncesinde burayı terk etmiş durumda. Ee, Guinevere burada kalmak istemiyor. Bu bölgede bulunmak istemiyor ve burayı terk ediyor. Ee, Lord Gwyn ölü, ölü değil. Hani gördüğünüz yani mezar, mezar gibi bir şey yok açıkçası orada. Sadece konmuş olan bir iki tane içerik var ee, günün sonunda.
Dolayısıyla aslında o, o da bir yalan. Yani öyle, öyle bir dünya yok. Yine Gwynevere'i öldürmekle birlikte Anor Londo'nun bu şeyi kayboluyor. E, nedir adı? E, atmosferi kayboluyor. Mesela o devasa şeyler vardı. Devler vardı mesela bu bölgede. Onlar artık yoklar. Çünkü o devler e, birer illüzyon. Onlar gerçekten buranın koruyucuları vesairesinden falan değil. Anor Londo'nun Anor Londo olduğu dönemlere ait olan karakterler onlar. Artık o öylesi devler, öylesi uçan, e, yıldırım atan vesaire yaratıklar yok aslında bu bölgede. Temelde şöylesi bir komplo kuruluyor diyebiliriz. E, Gwyn geçip e, şey yapıyor. E, alev çağının devam etmesini istiyor ve gördüğünüz gibi hani o alev e, sönmesiyle birlikte karanlık çağ gelmeye başlamış durumda. Karanlık çağın gelmesini istemiyor Gwyn. Karanlık çağın gelmesini istemediği için alevi tekrar yakabilmek adına kendi içerisinde bulunan Lost Soul'u kullanarak alevi tekrar ale, e, böyle alevi tekrar can veriyor diyelim. Ama onun yeterli olmadığını biliyor. Yani bunun sürekli o alevin yanmaya devam etmesi için sürekli olarak ona yakıt eklenmesi gerektiğinin farkında. Bunu hani farklı farklı undeadlerin gidip orada alevi yakması olarak düşünebilirsiniz. Ee, bunun için de aslında bir e, ortam oluşturuyor. Firekeeper'larla Bonfire'ların sürekli olarak ayakta kalmasını sağlıyor. Bonfire'larda undead'lerin Bonfire'lara humanity vererek Bonfire'ları e, canlı tutmasına imkan tanıyor. O humanity'nin karşılığında da aslında Estus Flask alabiliyoruz. Estus Flask aslında içerisine alevi doldurduğumuz bir şişe, bir içecek değil aslında. İçerisinde bir tür e, o ilk alevin e, kıvılcımları var gibi düşünebilirsiniz. Hani Estus Flask'ın özü aslında o. Bir içilebilir bir sıvı değil. Daha sonrasında e, buraya da Gwyndolin bir illüzyon koyuyor. Yani Anor Londo hala eski ihtişamını koruyor. Hala bir umut var. Onu gösterebilmek, onu sunabilmek için. Bu illüzyonun en büyük parçası Gwynevere. Yani bir tanrıça orada bulunuyor. Bir tanrıça orada kendini gösteriyor. Ve seçilmiş olan Undead'e Lord Vessel'ı teslim ediyor. Lord Vessel sayesinde biz aslında Gwyn'in gerçekten olduğu yere gidebiliyor olacağız. Biz hem Gwyndolin'i hem de Gwynevere'i öldürmüş bulunuyoruz. Alabileceğiniz buff bu işte.
So it was you, was it? How dare you produce a blade upon a deity? How did you ever get this far? I shall.
Yani günün sonunda kurduğu cümle şu. Diyor ki e, demek diyor sendin diyor. Yani o Gwyndolin'e saldıran kişi sendin demek ki diyor. Ya da Gwynevere'e fark etmez. İkisine saldırdığınızda size düşman kesilir. Sen diyor nasıl olur diyor geçip de bir e, tanrıçaya, bir yani bir tanrıya şey yapabilirsin. Kılıç kaldırabilirsin. Nasıl diyor oldu da buraya kadar gelebildin sen? Kendisini öldürünce Firekeeper Soul'u elde etmiş olduk. Daha sonrasında şuradaki kolu çekiyorum.
Asansörümüz gelsin diye karşıya geçmek istiyoruz. Hatırlarsanız yukarıda iki tane e, bölge vardı bizim gitmediğimiz, sandıklara vesaire olan. Şimdi orada hiçbir düşman olmadığı için sandıkları daha rahat bir şekilde alabiliyor olacağız. Ve son, o sandıkların içerisindeki itemlar öyle çok kritik itemlar değiller. Dolayısıyla biraz daha rahat gitme imkanımız oluyor. Bir Dark Souls lore videosu çekmeye çalıştım. Ee, inanın böyle iki üç ay falan üzerine uğraştım yani. Yani hafta sonlarını falan ayırarak. Ama istediğim gibi bir video ortaya çıkartamıyorum. Sürekli olarak böyle ya animasyonlar yetersiz kalıyor gözümde ya e, kurgu kopuk oluyor falan. Umarım öyle bir şey yapabiliyor oluyorum. Yani yaklaşık böyle bir, bir saatlik falan bir video. Ee, neler oldu, neler bitti bu dünya tadında. Az önceki arkadaş bir Firekeeper'dı. Onu öldürdüğümüz için artık Anor Londo Bonfire'ına e, Bonfire'ına dinlenemeyiz. Işınlanabiliriz ama dinlenemeyiz. Gördüğünüz üzere alev falan sönmüştür. Yani o oda falan parlak gözükmüyor. İlk olarak sol tarafa gidelim. Ornstein'in heykelini ziyaret edelim. Buradan Demon Type Knife'ımızı aldık. Karşılarda bir tane mimik, bir tane normal sandık var. Mimik olan sandıkta aslında Crystal Halberd bulunuyor. Ama burada düşmanlar vesaire olmayınca çok boş bir bölgeymiş hissiyatı da veriyor. Ne yalan söyleyeyim. Buradan Twinkling Titanite aldık. Crystal Soul Spear var mı? Hayır. Ha şöyle yapalım, evet. Niye bunu yapmıyoruz ki? Ve kendisini öldürmüş olduk. Kendisinden de aha, bir tane daha Symbol of Avarice. Harika. Ve Crystal Halberd'ı elde etmiş olduk. Homeward Bone'a dönüyorum. Videoyu bitirmeden yapmak istediğim son bir şey var. Geldim buraya. Warp diyorum. Daughter of Chaos'a ışınlanıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sadece yapabileceğinizi bilmenizin faydalı olduğunu düşündüğüm için gösteriyor olacağım. Bu arkadaşlar artık hiçbir işimiz kalmadı. Bunun Covenant'la ilgili bir işimiz kalmadı. Dolayısıyla bu arkadaşlar artık ihtiyacımız yok.
Kendisini öldürüp buradan Firekeeper Soul elde edebiliriz. Ve günün sonunda bu arkadaş cani ne yaptın sen? Neden onu öldürdün diye bize kızıyor olacak. Ben tekrar Homeward Bone'umu basıp buradan kaçıyor olacağım. Onunla uğraşmak istemiyorum. Ve Warp diyerek aslında Firelink Shrine'e gidiyor olacağız. Ve Firelink Shrine'da bu almış olduğumuz Firekeeper Soul'u teslim edebiliyor olacağız. Dediğim gibi bunu yapmanıza gerek yok. Hani ee, tamamen oynanış, oynanış noktasında size kalmış, seçimin size bırakıldığı bir içerik. Ee, nasıl yapacağınızı ben de size bırakıyorum. Ama bir imkan olarak, bir opsiyon olarak elinizde olduğunu bilmenize fayda var diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.